Merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı slime videoları izleyeceğiz. O zaman hemen videomuzu başlatalım. Evet. Çok büyük galiba bu slime. Çünkü yarısını gösteriyorlar gördüğünüz gibi. Pufuduk pufuduk arkadaşlar, çok güzel ama bu daha güzel bence. O mor mu lacivert mi? Mor olabilir. Yani mora benziyor arkadaşlarım. Ve bakın mormuş. Arkadaşlar bunları pek sevmiyorum ya. Yani pek güzel ses çıkartmıyorlar. Hem slime gibi de değil bunlar. Ama slime. Yani slime ile karıştırmışlar boncukları. Evet, sarı arkadaşlar en sevdiğim. Of, pofuduk pofuduk arkadaşlar. Ama çok sıvı bu. Ve ben sarı bir slime beklerdim alttan. Başka bir renk. O mor galiba. Evet, bu da mor. Benim sevdiğim slime şeyleri burada yok şu anda yani.
Want to learn English?
Evet, şu an e, reklam çıktı.
Hate spending money?
Arkadaşlarım reklam çıktı. Şimdi devam ediyoruz. Oo arkadaşlar bu güzel. Evet, bu benim sevdiğim türlerden. Evet, şöyle çok hoş. Ben bu türleri seviyorum. Böyle güzel oluyor, yumuş yumuş. Hamur gibi. Bu ne? Bu slime değil. Arkadaşlarım bu slime değilmiş ama kurumuş slime de olabilir, bilmiyorum. İçinden, içinden onun slime çıkmasını beklersiniz. Ama yok maalesef. Oo evet. Oo çok güzel. Bu garip arkadaşlar, ben hayatımda ilk defa görüyorum. Böyle bakar mısınız içinde ne var? Sim mi acaba? Pırıltı gibi bir şey var arkadaşlarım içinde. Evet, rengarenk slime. Gökkuşağı bakın. Çok güzel. Bir de içinde aynı renkte. Arkadaşlar bu karışınca aynı şey olmaz mı? Kahverengi. İnşallah olmaz. <laughs> Veya orayı göstermemiştir belki. Bakın kahverengiye dönüşecek bunun içinde. Göstermedi. Ya çok tatlı. Ha, nasıl yapmışlar? Çok tatlı gözüküyor. İşte ben böyle slime'leri seviyorum. Bu şekil şekil çok tatlı.
Bu ne? Şeffaf mı arkadaşlar? Arkadaşlar bir an gördüm şeffaf sandım. Gri bir slime'mış. Bunu pek beğenmedim. Yani biraz beğendim. Çünkü kıvamda ama rengi hiç güzel değil. Oo bak bu güzel. Bu ten rengi gibi bir şey olacak karıştığında. Ama niye reklam çıkıyor? Benim günahım neydi? Ve devam ediyoruz. Reklam sürekli çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu çok güzel. Karıştır onu, karıştır. Evet çıkardı galiba kabından. Yoksa başka slime mı? Bilmiyorum arkadaşlar, bu başka slime mı yoksa o slime mı? Bilmiyorum. Neyse galiba o slime. O bak bu güzel. Ama sıvı arkadaşlarım ya. Arkadaşlar bu sıvı ama. Ben sıvı slime'lar sevmiyorum pek. Aslında seviyordum eskiden, şu an sevmiyorum. O bu çok güzel. Arkadaşlar bu favorim. Çok güzel. Oradaki tavşan nasıl yapmışlar bilmiyorum ama. Hayır bu nasıl buna dönüşüyor? Arkadaşlar bir dakika. Bu nasıl buna dönüşüyor? Aklım almıyor. Gerçekten nasıl o köpürüyor? Yani özel bir şey mi katıyorlar arkadaşlar? Bilenleriniz yorumlara yazsın. Oo çok pofuduk oldu. Ha bu ne? Mor olacak şimdi bu. Oha tersi de böyle miymiş? Slime bayağı büyük bu arada. O slime'ın rengi pembe olsaydı, mor olsaydı, sarı olsaydı niye yeşil o? <laughs> Sevmediğim mesela. Renkten de ben sevmiyorum. Güzeller. Arkadaşlar benim hiç slime'ım olmadı. Yani e, ablamla oynuyorduk ama e, az oynuyordum ben. Çünkü ablam <laughs> izin vermiyordu ve benim ellerime zarar veriyor arkadaşlar slime. Yani slime'a e, yani alerjim var denilebilir. Çünkü elimde böyle soyulmalar falan oluyor arkadaşlar. Yani elim kaşınıyor, benek benek oluyor. Neyse. <laughs> Bu video alakası yok ama söyleyeyim dedim. Oo, cıvık cıvık. Ne güzel. Cıvık dedim ama <laughs> işte patlamasından dolayı cıvık dedim. Bu bildiğim boya katmışlar. Bu slime mı? <laughs> Bu boya. Slime değil. Şu an boyayla oynuyor. Evet çok güzelmiş bu. Of. Bakın ben böyle slime'lar seviyorum. Siz nasıl seviyorsunuz arkadaşlar? Yine yorumlara yazın. Oh.
Arkadaşlarım, ben artık bu videoyu bitirmek istiyorum. Yani çok da uzun sürmesini istemiyorum. Siz internetten e, böyle benimkini belki izlersiniz, bilmiyorum. Belki tesadüfen benimkini de izleyebilirsiniz. Neyse, artık sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.